Çocuklar, biz bugün Rüzgar'la organik tarlada çilek toplamaya geldik. Size de göstermek istedik.
Ama burası beyaz çileklerden daha olmamış bak.
Biz şimdi böyle güzel güzel organik mis gibi çilekler toplayacağız.
Göster bak ben beyaz, görüyor musun? Daha yeni kızarmamış.
Eve götüreceğiz, onları yiyeceğiz, reçel yapacağız.
Kızarmamış daha çilekler.
Çocuklar bakın, bakın çileklere, tarlaya geldik.
Bak ya burada kırmızılar var.
Böyle organik organik çilekler toplayacağız. Ne kadar güzel büyümüşler, mis gibi buram buram kokuyorlar.
Bak burada ayağım çamura girdi.
Rüzgar şu anda çamura battı.
<laughs>
Babası beceremedi, onu götüremedi.
Dur şimdi.
Kaldıramıyor çocuğu, çamur yaptı hepsi. <laughs> Çocuklar gördünüz mü?
Çok bitkilere de basma.
Evet, evet, evet. Biz şimdi gideceğiz kutularımızı al.
Bak burada, bak kırmızı var burada.
Evet, evet. Biz şimdi gideceğiz kutumuzu alıp getireceğiz. Bir tane alıp yesenize böyle göreyim ben.
Dur, dur düşersin.
Mis gibi buram buram kokuyor.
Bir dakika. Bari.
Babası tut onu. Tut. Şu poşetin üstüne koyabilirdin onu.
Aa bak. Bu şekilde.
Bakın bakın bu şekilde biz şimdi gidip kutularımızı getireceğiz. Onları toplayacağız.
Ah, ısır bakayım.
Götüreceğiz. Biz hep geliyoruz burada topluyoruz çilekleri götürüyoruz, reçeli yapıyoruz, meyve suyu yapıyoruz.
Aferin. Hadi gel bu tarafa.
Rüzgar'a organik organik içiyor.
Böyle gidelim.
Çilekleri çok seviyor. Biz de hep bu tarlaya geliyoruz.
Heh, böyle.
Bu tarladan çilekleri topluyoruz böyle.
Buradan gidebiliriz. Çok da gitme, oralar ıslak olabilir.
Hep topluyoruz.
Buradan bak.
Çok güzel kocaman bir tarla. Kocaman bir tarla. Biz şimdi hepsini gezeceğiz. Eğer rüzgar yorulmasa çileklerin en yetişkin olduğu taraftan çileklerimizi toplayacağız, götüreceğiz.
Gel bakalım buralara bakalım.
Onları işleyeceğiz, evde yiyeceğiz. Burada çok güzel papatyalar da var. En sevdiğim çiçekler. Rüzgar, anneye papatya toplayacak mı anneciğim? Bana.
Çileğin içinde papatya çıkıyor. Yok, bu çileğin çiçekleri papatya değil.
Evet. Evet. Papatya burada bak burada.
Annesi.
Evet. Rüzgar ye onları, arkadaşların görsün anne. Onlar da gitsinler en yakın çilek tarlasında çilek toplasınlar.
Nasıl, beğendin mi burayı, güzel mi? Ha?
Anneleri onlara reçel yapsın, meyve suyu yapsın.
Burası güzel mi?
Tadı nasıl, güzel mi?
Çok beğenmiş.
Çok mu beğenmiş? Bana yok mu? Bir tane de bana verin ya.
Hadi anneye de verelim bir tane.
Kendiniz toplayıp toplayıp yiyorsunuz ya.
Annemize de götür.
Daha bir sürü çilek toplayacağız. Kutularımız nerede? Babaanneye seslenelim, kutularımızı getirsin. Babaanne, arabanın orada kutular var. Oraya koyduk. O kutuları getir de toplayalım şu çileklerimizi yavaş yavaş artık başlayalım.
Gel bu tarafa gel.
Yavaş yavaş çilekleri toplayalım. Böyle ilerleyelim.
Tamam, çileklere bak.
Görelim, en güzel yerden alalım.
Annesi buradan gelebilirsin arkamızdan.
Burası da çok güzel. Buradan da gelebilirim böyle. Ay çocuklar, bu nefis gözüküyor. Çok güzel bir şey gördüm burada.
Bak bak bak.
Ay bu ne ya?
Kızarsa var ya kocaman ha.
Allah'ım şunlara bak ya. Ya çok güzeller. Hepsini toplayacağım ben. Hepsini nasıl toplayacağım var ya. Ama herhalde şu taraftan daha güzelmiş. Adam bize öyle söyledi. Orada daha yetişkinlenmiş. Gidip orada toplayacağız çileklerimizi. Böyle güzel güzel çilekler. Hadi Asil Rüzgar kopar.
Anne ye.
Evet ben de yiyecekmişim bak. Hadi ye anneciğim.
Anne ye.
Tamam. Tamam ben de yiyecekmişim çocuklar. Asil Rüzgar öyle diyor. Hadi bir tane daha kopar ver annene.
Gel burada daha çok var. Bak burada daha çok var.
Çocuklar dalından koparıp yemek kadar lezzetli bir şey yok ya. Bu nasıl bir şey? Ay Allah'ım. Bayıldım ben, yemin ederim bayıldım.
Göster anneye göster.
Asil Rüzgar bana getiriyor bir tane daha.
Anneye göster.
Aferin, kendi elleriyle.
Anne. Anne bak doçi da Doçi da ye.
Evet. Evet çok sıcak, güneş bunu ısıtmış çocuklar.
Ye ye ye.
Hemen yiyeceğim. Hemen. Hadi biraz daha topla.
Anne, anne, anne biz. Ama bir yiyebileceğim.
Pis değil, bunları dalından koparıyoruz. Yiyebiliriz anneciğim. Hı.
Gel gezelim şu doğru.
Hı.
Anne.
Evet, gel şöyle ileriye doğru gidelim.
Bunlar öyle markette, manavda almaya benzemiyor tabii ki bunlar. Mis gibi dalında taze taze tertemiz. Ay nasıl güzel kokuyorlar bir görseniz, mis gibi kokuyorlar. Bayıldım kokusuna. Mis mis mis.
Sen ah, onu da göster anne.
Hadi anneciğim topla. Bak babaanne kutuları getiriyor, şimdi kutularımızı dolduracağız. Kutularımızı dolduracağız anne.
Hadi ye. Isır ye, ısır.
Ama baba bu hep yemeği.
Evet, orası ısır, bir şey olmaz.
Isır ısır ye, ısır ısır ye annem, ısır ısır ye. Isır ısır ye. Ay, bakın çocuklar
Kızarmamış orası.
Hayır, güzel.
çilek için ayaklarımızı hepsini feda ettik, çamurlara battık. <laughs> Hadi gel gidelim bakalım amca ne ekiyormuş öbür tarlaya.
İleride bak ne yapıyorlar. Gel onlara bakalım da. Amca orada tarlayı kazıyor, gel.
Hadi bakalım. Galiba babaanne arkadan topladı, bir tane kutuyu doldurmuş. Önce kendine doldurmuş ha. Önce kendine topluyor, sonra bize toplayacak çocuklar. <laughs> Rüzgar bak babaanne topluyor çilekleri, doldurdu kutuyu anneciğim. Babaanne doldurdu.
Biz yiyoruz sadece. Biz toplamıyoruz.
Biz bunlar toplayıp yiyor. Rüzgar'la babası toplayıp yiyor. Hadi afiyet olsun, yiyin.
Yani gel şurada amcaya bakalım.
Ay çocuklar biz genelde geliyoruz buraya. Yazın hep geliyoruz. Tarla açık olduğu sürece biz geliyoruz.
Yeni tarla ekiyor gel.
Çileklerimizi topluyoruz, gidiyoruz taze taze.
Yeni tarla ekiyor amca.
Rüzgar'a hiç marketten çilek almıyoruz. Bize böyle taze taze topluyoruz, götürüyoruz.
Kolay gelsin.
Her şeyimizi yapıyoruz. Kışlığımızı bile böyle hazırlıyoruz Rüzgar'a taze taze. Şöyle dalından koparıyoruz. Çok tatlış. Evet. Şimdi bunlar bu tarlanın sahibi amca, çilekleri eken amcayı gördüler çocuklar, sohbete de aldılar. Bakın Rüzgar şimdi amcayla sohbet ediyor. Evet. O tarlaya da çilek ekeceklermiş galiba. Çocuklar. Asil Rüzgar.
Hadi bu tarafa gidelim şimdi.
Her şey organik organik.
Kolay gelsin de.
Ama bu işler tabii ki kolay olmuyor.
Geçelim.
Çok zorlu yollarda bunlar bu şekil oluyor.
Tamam. Biz geçelim öne.
Biz dalından koparıp yiyoruz ama hiç de kolay olmuyor. İnsanlar çok emek veriyor.
Hadi.
Çok çok emek veriyorlar çocuklar. Asil Rüzgar'ı görüyor musunuz? Çok sevinçli. Çileklerine kavuştu. Taze taze yiyecek. Ben olsam ben de sevinçli olurum. Taze taze çilekleri yiyor. Oh mis gibi. Mis gibi çilekleri götürecek şimdi çocuklar. Rüzgar, anneye bir tane daha koparıp verir misin anneciğim?
Evet.
Çok lezzetliydi. Ben çok sevdim, çok beğendim.
Kırmızılardan seçelim. Bir tane kırmızı.
Tadı damağımda kaldı anneciğim.
Bir tane kırmızı olmuşlardan seçip verebilirsin anne.
Babaanne tarlayı bitirecek galiba. Bütün çilekleri toplamaya karar vermiş.
Hadi biz gidelim.
Bütün kutuları dolduracak babaanne. Bütün çileklerimi toplayacağım, götüreceğim. Bir sürü şeyler yapacağım Rüzgar'la, reçel yapacağız. Mis gibi buram buram reçel yapacağız. Reçeli yapınca da video çekeceğiz çocuklar sizlere.
Rüzgar çileği de çok seviyor.
Eğer çocuklar reçel yaparken video çekmemizi istiyorsanız bize beğeni yapabilirsiniz. Beğeni yapın, biz size reçel yaparken video çekip atacağız. Rüzgar kendi elleriyle reçel yapacak çocuklar. Çok seviyor mutfak işlerini. Aşçı olacak galiba büyüyünce bu. Şaşkın Rüzgar, anneye çilek yok mu? Bir tane çilek ver anneye. Şaşkın.
Dikkat et, burası çamur düşer.
Babaanne diyor ki kutuları doldurdum, hadi gidelim diyor. Gidelim mi?
Tamam.
Hadi gidelim bakalım.
Hadi bakalım.
Çocuklar biz şimdi gideceğiz. Babaanne kutuları doldurmuş. Biz çileklerimizi alıp götürüp değerlendireceğiz. Videolarımızı da sizle beraber paylaşacağız. Bay bay yap Rüzgar arkadaşlarına.
Bana bak bana.
Rüzgar. Çileklere ve arkadaşlara bay bay yap anneciğim. Bay bay.